Game Style'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars'ımız arkadaşlar. Daha çok gelmişsiniz. Like atmayı unutmayın. Sağ tık butonuna sağ kanala abone olmalısınız. Yanımda bugün oyun günlüğünden Yusuf var.
Hoş geldin.
Hoş gel. Hoş yok. Hoş geldin Ali diyeceğim.
Hoş bulduk.
Oğlum sen niye hoş geldin diyorsun. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk Ali'ciğim.
<laughs> Başlangıç biraz kötü oldu ama. Arkadaşlar dediğim gibi daha çok gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sağ tık butonuna sağ kanala abone olmayı, Yusuf oyun günlüğüne abone olmayı unutmayın. Yanımızda bir de Game Over'dan izleyen bizi şu an Yunus var arkadaşlar. Daha çok gelmişsiniz like atmayı unutmayın. İki, bu üç kanalda abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Hey neydi ya? Link vermeyi bilmiyorum ama aşağıya bu üç kanalda yorum atar. Bir de şey vardı, mobil oyuncu var arkadaşlar. Ona da abone olursanız sevinirim. Bir de bu arada
yirmi dakika boyunca oynasın böyle oynayacağım. Harbi aynı takımda mıyız?
<laughs> Evet kanka.
Oh be.
Bak arkana bak. Ben de şimdi sen de. Bak P V P hadi başlayalım. Kanka şimdi en sevdiğimiz yer. En sevdiğimiz.
Oo abiciğim.
Abi şu yatağı bu hıyar kapatmaz inşallah ya. Kanka direkt ben direkt yol yapacağım. Şu yatağımızı süper bir şekilde kapatacağım kanka.
Tamam abiciğim.
Abi ayrımları ben kapmam lazım. Niye? Çünkü yatağı... Abi söylesene bed close same yazsana.
Ne?
Bed close same yaz.
Bet
Close same.
S S in.
Bunları anlasın ben kapatayım ya.
Bir dakika yanlış oldu.
Bed yazdım kanka. Ben kap... Ananı avradın. Aa bizimki yol yapıyor. Süper. Bir pembe kanka bizimki.
Yazdım kanka.
Bed yazdım kanka yine. Tamam okey yazacağım. Okey.
Ne yazacağım?
Bed bed. Bed'i ben kapatacağım.
Ha, o böyle bir tamam ben başka şey.
Ne anladın kanka?
Normal bet sandım.
Bed ne lan?
Bilmiyorum kanka.
<laughs> Ya Yusuf sen şampiyonsun.
yirmi dakika boyunca böyle bedava oynayınca kafa böyle bir milyon.
Ama şöyle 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 şöyle.
Büyük mü kanka? Ah ah.
Kanka git demir getir bana.
Demir hemen abiciğim taktayım şimdi.
Yes. Şöyle şöyle şöyle.
Bir tane aldım.
Kanka yatağımız çok şekil duruyor. Hemen getir kanka. Topla. Kanka içerideki diğer taraflardaki de topla.
Başka demir var mı?
Var ya kanka solda sağda.
Ha şu ilerideki tamam.
<laughs> Oğlum Yusuf senin kafa bence güzel. <laughs> Yusuf bak önceki videonun manyak koydu.
Ha.
Yatağı kırdım. Bu, bu videoda da manyak olacaksın.
Tıpkı abiciğim.
Arkadaşlar onun videosunda şu an bed, bizim bedimi kırdı bize. Bana ihanet etti. Getir bana. Diğerini aldım bir de.
dokuz dokuz tane hepsini aldım.
At. At.
on tane.
Geliyor mu yeşilli?
Geliyor. Al attım.
Geri sana geldi.
Hayır.
Geri sana geldi.
Hayır. Gelmedi bana.
Yok kanka. Hay anasını bogda ya. Bir çık git ya. Ayrım verin bana ya.
Bir tane bundan aldı.
Kasıl kanka kasıl. Bizimki süper yol yaptı. Baksana. Yukarıdan yaptı ki daha şey olsun.
Önceki el gibi yine yeneceğiz abi.
Abi kule mi yapsak biz de ya? Önceki kule yapmıştık ya. Ben de yapayım mı kanka?
Yap kanka, ben direkt ortaya gidiyorum ve oradan kıracağım herkesi.
Git altın getir bize altın.
Altın getiriyorum. Oğlum bu ne lan adam? Ne yapmış oraya? Köprü yapmış. Uy.
Süper yapmış o zaman. Kanka böyle bir şey yaptım. Güzel olmuş mu? Tabii ki de ben yaptığım için güzel olmuş. Değil mi Yusuf?
Kanka şu adama bakar mısın? Adam karşı tarafı aha purple'ı
Ne kanka? Yuh be. Kanka gidin kırın lan.
purple'lar et kırılmış bile.
Oha bizim adam kırmış.
Of oğlum bizim
Oğlum bizim adam bir de şey V I P kanka.
bizim V I P canavar anasını satayım.
Vallahi.
Kanka ben de yol yapacağım.
Arkadaşlar bence bu Bed Wars çok seyredilecek. Bu iki kanalı da gelecektir zaten. İki kanalda da izlemeyi çok ama çok çok ama çok niye böyle bir şey dediysem. Arkadaşlar bu iki kanalda gelecektir. İzlemeyi unutmayın. Yunus'un kanalı Game Over ve benim kardeşim olan Aybars'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Onların da güzel videoları var. Aybars bazı Minecraft okul falan yani animasyonları atıyor. Yunus da online kafa topu çekti şimdi kadar. O da Modern Strike çekiyor mu bilemiyorum. Daha onunkini biraz alışamadım, izleyemedim ama izlemek istiyorum. Onun kanalı da güzel arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Oyun günlüğü. Bir zamanlar GameStile'de bana yardım eden Yusuf'a da abone ama çok abone, ona abone olun yeter arkadaşlar. Çünkü o bana çok emek verdi bu kanala. Dediğim gibi çok konuştum.
Üç stack şey stack stack
Stick mi yaptın ha? Ha, üç şey, ha, tamam.
yol yapacağım anasını satayım. Yol yapacağım.
Tamam kanka. Git hemen şeyde kanka ya, hemen patlatmayalım yazık. Daha dördüncü videoda, dördüncü dakikada git şey al kanka.
Patlatalım da adamları öldürmeyelim.
Kanka ama ölüyor ki hemen. Git hemen bize altın getir. Şu şeyin üstüne atla kanka.
Ya dur kanka. Kanka ölürüm.
Ölmezsin kanka.
Ölürüm kanka.
Ölmezsin kanka.
Ya boş ver hemen. Tamam bekle, ben yolu yapacağım ama kırmayacağım.
Tamam kanka. Yol yapsan. Çünkü hemen kırmıyor kanka.
Onlar da onlar da bize gelsin.
Gelsin de biraz action olsun. Neyse ben şu yanları da kapatayım kanka, değil mi?
Korumalı yol yaparım ben onlardan.
Abi ben yanları falan da kapatayım çünkü yandan geliyor Yusuf'un yaptığı gibi yancı, <laughs> yancılar.
Korumalı yol yapacağım kanka üstten.
Tamam kanka. Şöyle ben de şunları süper kapattım kanka ben bir de. Yani sıkıntı yok.
İyi.
Baksana kanka bak. Buraları şeyle kapattım. O
Kanka bizim V I P'e bak. Alttan yol yapıyor, ben de onları üstten yapacağım.
süper kanka. Bir, kanka şu adamların yaptığı... Oo ben öyle yapayım mı kanka yol?
Ne?
O alttan yapılan yoldan yapayım ben. Altın alttan giden yol.
Yap istersen.
Tamam kanka hemen ben de o yolu çekeyim. Sen yolları güçlendir. Ben hemen yol yapayım alta. Çünkü abi altın kas ne zaman da ok kullanmıyorum. Aa, kanka bedi kapatayım biraz daha. Biz ondan sonra üstünü kumla kapatayım. Değil mi?
Tamam.
Sağlamlaştıralım işimizi, iyi alalım. Ben beyzci oldum ya şimdi. Neyse sıkıntı yok. Ben beyzci olurum.
İstersen çık, ben geliyorum.
Yok kanka, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen yolu tamamla, bir de aşağı yol yapayım ben. Süper, şöyle bir süper şekilde. Abi yanlış yaptım. Şöyle kapatalım şöyle arkadaşlar. Hemen kazma almam lazım. Küçük bir tane. Şunu alalım, odun alalım. Arkadaşlar bir de seri başlatmayı düşünüyoruz. Kule savaşları diye. Kulemiz olacak, on beş bölümlük olur değil mi Yusuf?
Aynen.
Bence on beş bölümlük yapalım. İlk altıncı bölümde savaş yapacağız. Hani savaşı da anlatırım zaten ben. Bugün videosunu çekebilirsek çekecek, çekeceğiz arkadaşlar. Çok güzel olacağını umuyorum. Çok eğlenceli olacak. Herkesin kendi bir kulesi olacak arkadaşlar. Neyse anlatmayayım ya. Şimdi şey, şeye gider değil mi?
Spoiler vermeyelim.
Spoiler vermem. Bence de kötü olur.
Videoda söyleriz her şeyi.
Ama süper olacak çünkü ben ben çok ümitliyim. Çok güzel olacağını da sanıyorum arkadaşlar. Like gelmesini de istiyoruz arkadaşlar. Bu bu videoya beş veya on like gelirse arkadaşlar çok sevinirim. Ama kanka bizim bedini orayı kapattım kanka iyice bir şekilde. Bekle şuraları da kapatayım.
Ben çok acayip bir yol yapıyorum.
Ben alta yol yapacağım ya. Bize, biz yeşiliz değil mi lan? Evet. Bir tane adam geliyor. Abi al demirlere bak. Ben hemen set çekeyim kendime. Sen de alayım mı set?
Gerek yok kanka, ben lütfen yol yapıyorum ya.
Tamam kanka, bende bir kırka yakın şey var. Ben aşağı giden yol yapacağım kanka. Aşağı giden yol yapmak için abi bayağı uğraşmamız lazım. Çat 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 çat. Ananı aşağı uçtum.
Hı.
Allah ya. Of. Ya ben demirleri almayacağım çünkü ölürsem çok kötü olur. Sen ne yapıyorsun kanka şimdi?
İstersen gel bir yoluma bak.
Tamam kanka. Sen kaç tane aldın oğlum öyle blok?
Bak. Üç step kanka.
Arkadaşlar göster. Neyse ben bir gideyim göstereyim size de. Güzel yol yapmış Yusuf. Kanka bize adam geldi. Aa adam. Yusuf çabuk Yusuf. Üstüne atla Yusuf. Arkanda adam var turuncu. Üstüne atla kanka onun. Atla kanka, izletiyorum.
Nerede nerede nerede?
Arkanda mal vur.
O ben değilim kanka.
Aşağı açtın salak.
Biliyorum o ben değilim.
Öldürdü işte seni.
Hayır.
Bak kanka turuncu geliyor. Kanka ben diyorum at onu at. Attım be pro ya. Ben olmasam var ya. Yusuf devam et.
Ben biraz base'de kalacağım.
Kanka bize yap. Şerefsizlerin yaptığı yola bak. Nasıl biliyorum? Abi ne yapıyorsun? Aşağı yol yapacağım. Çık git şuradan ya.
Biraz base'de kalacağım ben.
Abi geri zekalı adam bizim ya.
Arkadaşlar şimdi bana mesaj geliyor da. Oraya biz nasıl yol yapacağız? Oraya gitmemiz lazım oğlum onu yapmak için.
Hı. Adamlar
Abi ortada altın bayağı bile. Kanka çabuk, ortada altın var ya, kaynıyor kaynıyor. otuz tane falan vardır.
kaynasın.
Rahat abi, ben aldım hepsini. on. Kanka öleceğim çabuk.
Al hepsini kanka.
on.
Gel buraya. Kim öldürüyorsa ben onu öldürürüm.
Kanka tamam, ben yolu yol yapacağım bizim buraya. Şöyle güzel bir yol.
Kanka hani arka, ben arkadan kırmıştım ya sizi. Oradan daha kıramayacakları için yol yapıyorum oraya şey.
Ha. Ananı ya, yanlış yaptım.
Kapatıyorum.
Kanka bana dikkat etsene gelen var mı diye. Çünkü bayağı bir ganimet var üstünde de.
Edeyim. Sen gel buraya, ben senin arka, arkandan bakacağım.
Kanka çünkü benim üstümde on iki tane altın var kanka ya. Şu an çok hızlı bir şekilde kasılmaya çalışıyorum.
Hmm.
Kanka gelen var mı?
Uçuyorum az kalsın.
Kanka ben güzel bir yol yaptım, altına giden yol. Kasılabilirsiniz. Arkamdan gelen var mı hiç bilmiyorum. Abi ah Yusuf altıma ettim, ne yapıyorsun ya?
Lan sen misin? Ben de
Oğlum altıma ettim lan. Red, Red'le purple kırılmış kanka.
ben de aynen.
Hayırlı olsun, ben hemen... Aa, blok yetmiyor. Sende var mı?
Var on altı tane.
<laughs> on altıdan neyse tamam ya, yaptık yola. İki şurayı sağlamlaştır. on iki tane diyorum. on iki Yusuf.
Altı.
Evet.
Aha da aşağı düştüm, evet.
Adam mı geldi?
Yok kanka. Şimdi malcı.
Yine Yusuf proluğunu konuşturdu. Abi ben hemen...
Yusuf klasiği.
Abi ok atıyorlar ya.
Gir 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 gir. Şimdi nerede?
Abi şu an var üstünde ganimet var ha. Ölürsem ağlarız.
Ya kanka yavaş yavaş kırmaya başlayalım mı?
Kanka tamam gel ok falan alalım ikimize.
Alalım mı?
Aldım ben ok.
Al istediğini. Kasılsan.
Kanka chest falan. Diamond kılıç. Ya da diamond şey yapayım değil mi kanka ikimize? Kazma. En iyi kazmadan. Abi anasını ağlatıyor diye tarıyor hemen. Kanka geliyor. Aa, kanka kanka öldür kanka geliyor kanka adam geliyor.
Kanka. Al yendik.
Kazandık.
Yendik.
Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar, iyi videolar. Abone olmayı unutmayın.